Selam arkadaşlar, Latife'nin mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün arkadaşlar şey hazırlayacağım. Kek hazırlayacağım. Yumurtalar büyük olmadığından dolayı 4, yani küçük 4 tane kırdım. Kek yapacağım. Normal bildiğim gibi şöyle kase ölçüleriyle yapacağım. Çünkü büyük tepsiye göre yapacağım için tabanını yağladım. Şimdi bir kasede şeyimi yapacağım. Şimdi ses çıkmaması için şey yapacağım. Kapatmak zorundayım. 3-4 dakika çırptım. Şöyle beyaz oldu. Kabardı yani. Şimdi kase ölçüsüyle yaptığım için kasede sıvı yağı boşaltıyorum. Ondan sonra ılık sütümü boşaltıyorum. Bunları bir çırpayım. Şimdi 4 yemek kaşığı kakao ilave edeceğim. 3 4. Onu da çırpayım. Şimdi bir kase unum var. Onu döktüm, şeyimi eleyeceğim. Tabi kıvamına göre ilave edeceğim. Kabartma tozuyla vanilini içine dökmeyi unuttum tabii ki. Bura bir kase un dökmüştüm. Bir kase daha ilave edeceğim. Ondan sonra kabartma tozum. Ondan sonra vanilim. Bunun içine eleyin de. Evet. Bu şekilde elemiş oldum. Şimdi unumu kontrollü bir şekilde İlave ettim. 2,5 kase un döktüm. Kıvamı da şöyle iyi. Şimdi tepsime boşalttım. Fırınımı da yaktım. İçine süreceğim. Isınmış bayağı. Allah ağız tadıyla yedirsin inşallah. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Burada 4,5 yemek kaşığı kakaom var. Bir su bardağı toz şekerim var. Bir su bardağı da sıvı yağım var. Evet, burada da aynı ölçüde sütüm var. Bu da şeyim, vanilin. Burada bir miktarda tuz atıyorum. Evet, şimdi kaynayınca kadar karıştıracağım. Kaynamaya başladı. 3-4 dakika daha kaynasın.
Aynı geriden pekmez gibi oldu. Bir biraz ılıyıncaya kadar biz de şeyimizi yapalım, kahvaltımızı. Ondan sonra ılıdım bir şey kekin üzerine dökeceğim. Şimdi kekimi dilimlemeye yapacağım. Çünkü sosun daha iyi çekmesi için. Eğri oldu mu? Vallahi biraz dengesiz oldu ama. Kekim pişmiş. Bismillah. Hazırlamış olduğum kekimi, aman sosumu daha iyi çekmesi için dilim dilim kestim. Şimdi fıstık tozu da atıyorum. Orayı bıçakla şey yapınca oradan. Şimdi de çilek vardı. Diğerlerine de koyacağım. Kekim belki sonra sunum yapamam.
Hayır, biz araştırdığımıza göre yaptırmamış.
Şimdi hazırlamış olduğum şekilde
Yok yok, sohbetten sonra bize yani. Bunu düşünerek, çünkü saat 11 ile 11.30 arası geldi ya bana.
kekim bitmiş hali. Belki sonra sunamam.
Onun için öyle düşündüm yani, sormadım, sorma gereği de duymadım.
Şimdi böyle
Ne kadar oturdunuz?
şöyle.
Şöyle söyleyeyim, dediğim gibi 11-11.30 arası geldi. Çok acıktığını söyledi. Kahvaltı hazırladım. Oturduk, sohbet ettik, çay, kahve, yemek falan derken saat